Sevgili arkadaşlar merhabalar. Tekrar birlikteyiz. on ikinci sınıflar birinci dönem birinci yazılı sınavının sorularını çözeceğiz. Kendi uyguladığım yazılı sınavının soruları bunlar arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz. Yatay düzlem üzerinde düzgün çembersel hareket yapan noktasal cisme ait yarıçap vektörü iki saniyede altmış derece dönmektedir. Yarıçap vektörünün uzunluğu sıfır virgül beş metre olduğuna göre merkezcil ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Değerli arkadaşlar, yarıçap vektörümüz bu. Yarıçap vektörümüz iki saniyede şu şekilde altmış derecelik açı tarıyor. Hemen periyodunu bulalım. Şöyle deriz. altmış dereceyi iki saniyede tarıyorsa üç yüz altmış dereceyi ne kadar sürede tarar? üç yüz altmış derece yani bir tur dönmesi için geçen süredir. Bu da periyoda karşılık gelir. Bakın üç yüz altmış bunun altı katı. O zaman bu da buranın altı katı olacak. Bu durumda t eşittir on iki saniye bulunur. Şimdi bize merkezcil ivme lazım. Merkezcil ivmeyi v kare bölü r veya omega kare çarpı r'den buluruz. Bunu da ekstradan belirtelim. Çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı yarıçap. Yani şuradaki v'nin yerine omega çarpı r yazdığımızda bu ifade çıkıyor. Şimdi bunun için çizgisel veya açısal hızdan birini hesaplamamız lazım. Hemen açısal hızı hesaplayalım. iki pi bölü t'den hesaplarız. iki çarpı pi üç aldık. E, periyodumuz da on iki saniyeydi. Bu durumda açısal süratimiz bir bölü iki olur. Şimdi buradan yerine yazalım. bir bölü ikinin karesi çarpı dönme yarıçapımız da bir bölü iki. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört yapar. Çarpı bir bölü ikiden bu durumda merkezcil ivmemiz bir bölü sekiz metre bölü saniye kare bulunur arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Yarıçapı iki R olan X kasnağına yarıçapı R olan Y kasnağı merkezleri çakışacak biçimde perçinlenmiştir. X kaynağı sabit periyotla döndürüldüğünde X, Y kasnakları üzerindeki K L M noktalarının açısal hızları sırasıyla omega K, omega L ve omega M oluyor. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Değerli arkadaşlar, eş merkezli olan kasnaklar eşit zamanda eşit turlar atacakları için, yani eşit zamanda eşit açı tararlar. Dolayısıyla açısal süratleri aynıdır. Eş merkezli olanların açısal süratleri aynıdır. Bunu isterseniz arkadaşlar not olarak yazalım. K ve L noktalarının açısal süratleri aynı olur. Şimdi birbirine bağlı bu kasnakların etrafındaki ipler eşit zamanda eşit miktar yol alırlar. Dolayısıyla bunların da çizgisel süratleri aynıdır. Yani bunun çizgisel sürati V ise bunun da çizgisel sürati V'dir. Çizgisel sürat ile açısal arasında da böyle bir ilişki var. Şimdi arkadaşlar Y kasnağı için şunu yazmış olduk. Bakın dikkatle dinleyin. V eşittir omega çarpı R. O zaman X için şunu derim. Çizgisel hızını bilmiyorum. Açısal hızı omega'ydı. Yarıçapı iki R olduğuna göre bakın burada yukarıdaki Y'nin iki katı olur. Dolayısıyla V X iki V bulunur. Bunu da hızlıca şöyle söyleyebilirim. Şimdi bunlar birer tur attığında E, Y kasnağı iki pi r kadar yol almış. X ise yarıçapı Y'nin iki katı olduğu için dört pi r kadar yol alacak. Dolayısıyla çizgisel hızı Y'nin iki katıdır. Şimdi birbirine değenlerin çizgisel hızları aynıydı ve biz V'nin karşılığını böyle bulmuştuk. O zaman Z için de şunu yazabilirim arkadaşlar. V eşittir Z'nin açısal hızını bilmiyorum çarpı iki R. Bakın şu ifadenin aynısını bulabilmem için V eşittir omega çarpı R'den. Bunları oranlarsam şunlar gider, R'ler gider. O zaman Z'nin açısal hızı omega bölü iki bulunur. Omega bölü iki. O zaman bunları sıralayabilirim arkadaşlar. X ve Y'nin açısal süratlerinin aynı olduğunu söylemiştik. Yani dolayısıyla K ve L noktalarının Z'nin açısal sürati neyse M'nin de aynı oluyor. Çünkü aynı kasnak üzerinde. Dolayısıyla büyüktür M'den deriz. Üçüncü sorumuz sürtünmeli yüzeyde dönerek öteleme hareketi yapmakta olan bir küre şekildeki gibidir. Buna göre küre üzerindeki K ve L noktalarının yere göre hızlarının büyüklüklerinin oranı nedir? Hızlı bir şekilde şöyle diyelim arkadaşlar. Yere değme noktasının yere göre hızı sıfırdır. Dolayısıyla burayı sıfır dersek dönerek ötelenen bir cisim üzerindeki her noktanın açısal sürati aynı büyüklüktedir. Açısal sürat sabit olduğuna göre çizgisel sürat yere değme uzaklığıyla doğru orantılıdır. K'nin yere değme noktasına uzaklığı iki yarıçap kadar. Yani çap uzunluğu. Şurası R, şurası R. O zaman bu eşkenar üçgen e, geriye yüz yirmi derece kalıyor. O zaman burası altmış, şurası altmış. Bu bir eşkenar üçgen oluyor. O zaman şöyle diyebiliriz. K'nin açısal hızı omega çarpı yere değme noktasına uzaklık iki R. L'nin çizgisel hızı ise omega çarpı R. Bunları oranlarsak omegalar gider. Bu durumda çizgisel hızların oranı ikiye bir bulunur. Yani aslında uzaklıkla doğru orantılı diyebiliriz. Geldik dördüncü soruya. Kütlesi iki kilogram, uzunluğu dört metre olan homojen düzgün türdeş çubuk kütle merkezinden geçen eksen etrafında üç radyan bölü saniyelik açısal hızla şekildeki gibi dönmektedir. Çubuğun sahip olduğu açısal momentumun büyüklüğü kaç kilogram metrekare bölü saniyedir? Açısal momentumun karşılığı I çarpı omega'dır. Açısal hız ve açısal momentum vektörel. Şimdi L'nin karşılığını yazıyorum. I'nın büyüklüğü yazalım. bir bölü on iki M L kare. Bu eylemsizlik momenti çarpı açısal hız diyeceğiz. Verileri yerine yazacağız. bir bölü on iki çarpı kütlemiz iki kilogram, uzunluk dört metre, dördün karesi çarpı e, açısal hızın büyüklüğü de üç. Buradan arkadaşlar şu şekilde iki kere üç altı, on iki ile sadeleşir. Payda da iki kalır. dördün karesi on altı, on altı bölü ikiden sekiz kilogram metre kare bölü saniye bulunur değerli arkadaşlar. Soru beş. Çizgisel momentum ve açısal momentumla ilgili yargılardan hangileri doğrudur açıklayarak yazınız. Bir cisme etki eden net kuvvet sıfır ise cismin çizgisel momentumu değişmez. Eğer arkadaşlar cisme etki eden kuvvet sıfır ise kuvvet eşittir M çarpı A'dan Kuvvet yoksa ivme yoktur. İvme yoksa hızda değişim olmaz. Dolayısıyla çizgisel hızı değişmez. Çizgisel hız değişmiyorsa çizgisel momentum da değişmez. Dolayısıyla çizgisel hız değişmiyorsa çizgisel momentum da değişmez. Bunu itme momentum yorumuyla da yapabiliriz. F eşittir M çarpı A'dan A'nın yerine delta V bölü delta T yazarız. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V, yani momentumdaki değişim. Bakın buraya dikkat ediniz arkadaşlar. Eğer kuvvet sıfırsa çizgisel momentum değişmez. Peki bu ifademiz doğrudur. iki. Bir cisme etki eden net tork sıfır ise cismin açısal momentumu değişmez. Şimdi buradaki yorumun aynısını burası için yapalım. Ee, aynı ifadeyi buraya çekelim arkadaşlar. F eşittir M çarpı delta V bölü delta T. Bakın iki tarafı R ile çarpıyorum. Burayı da R ile çarptım. F çarpı R torku verir arkadaşlar. Şimdi şuradaki ifadeye bakın. M çarpı V çarpı R. Bu açısal momentum ifadesidir. Onu da hatırlatalım. M çarpı V çarpı R. Ama delta V, dolayısıyla açısal momentum değişimi. Şimdi eğer dönen bir cisim üzerinde kuvvet yoksa veya kuvvet var ama tork oluşturmuyorsa ne olmaz? Açısal momentumu değişmez. Esasen arkadaşlar burada yaptığımız yorumla şurada yaptığımız yorum birbirinin aynısıdır. Biri ötelenen cisim için, biri dönen cisim için. Bakın buradan da F'i tek başına bıraktığımız zaman delta P bölü delta T diyebilirdik. Kuvvet yoksa çizgisel momentum değişmez. Tork yoksa açısal momentum değişmez. Bu ifademiz de doğru. Bir cismin açısal hızının büyüklüğü artarken açısal momentumu korunabilir. Nasıl? Açısal momentumun bir diğer ifadesiyle I çarpı omega'dır. Açısal momentum değişmiyordur. Yani bu sabittir. E, açısal hızının büyüklüğü neden artıyordur? Eylemsizliği azaldığı için. Yani dönen bir cisim dönme yarıçapını azaltırsa açısal hızı artabilir. Bunun birçok örneği var. Mesela dans eden bir patenci dönme eksenine göre kollarını vücuduna yaklaştırdığı zaman eylemsizliği azalır. Dönme açısal hızı ise artar. Altıncı soruya şekil birdeki bir disk merkezinden geçen eksen çevresinde dönmektedir. Diskin açısal momentumunun zamana göre değişim grafiği şekil ikideki gibidir. sıfır T, T iki T ve iki T üç T zaman aralıklarında diske uygulanan net torkların büyüklükleri sırasıyla T bir, T iki, T üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Yukarıdaki ifadeyi bir de yazalım. Tork eşittir açısal momentumdaki değişime. Eğer açısal momentumda bir değişim varsa bunun sebebi torktur. Dolayısıyla arkadaşlar açısal momentum zaman grafiğinde eğime bakacağız. Eğim karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Karşı dik kenar açısal momentum değişimi. O zaman yazalım. Tork bir eşittir. Açısal momentum üç L'den L'ye inmiş. Yani son momentum eksi ilk momentum bölü zaman. Buradan torkumuz eksi iki L bölü T çıkar.
İkinci kısma bakalım. T ile iki T arasında açısal momentumda değişim yok. Tork yok. üçe bakalım. Buradaki grafiğin eğimine bakacağız. Şurası L'den iki L'ye çıktığı için değişim iki L eksi L'dir. Bölü T. Burada da L bölü T olur. Bunların büyüklük kıyaslanması istenmiş. Dolayısıyla işareti almayacağız. Burada iki tork. Burada sıfır. Şuradakine de T diyebiliriz. Bu durumda sıralamamız T bir büyüktür. T üç. Bu da büyük T iki ve T ikinin sıfır olduğunu söyleriz. Soru yedi. Tramplenden havuza atlayan yüzücü havada daha seri şekilde dönebilmek için kendini toparlayarak şekildeki gibi hacmini küçültmektedir. Bu toparlanma hareketini yapma amacı e, sebeplerini yazarak açıklayınız. Dönme eksenine göre eylemsizlik momentini azaltıyor. Eylemsizlik momenti cismin şekline, kütlesine ve dönme yarıçapına bağlıdır. Burada dönme eksenine göre yarıçapını azalttığında eylemsizliği azalacaktır. Tork eşittir açısal momentumdaki değişim. Buradaki harekette yüzücü e, kütle merkezine göre boyutlarını küçültüyor. Dolayısıyla arkadaşlar bir dış tork yok. Bu durumda açısal momentum korunur. Yani son açısal momentum ilk açısal momentuma eşit olur. Bu ilk eylemsizlik çarpı ilk açısal hız, son eylemsizlik çarpı son açısal hız. İlk eylemsizliğine göre eylemsizliği azalmış. Dolayısıyla açısal sürati ne olacaktır? Artacaktır. Yani burada yüzücü boyutlarını küçülterek daha çok dönecektir. Yani dönme açısal hızını artırmış olacaktır. Burada amaç eylemsizlik momentini azaltmak, açısal hızını artırmak, açısal momentumu değişmez dedik. Cevabımız bir ve iki olur. Soru sekiz. Bir cismin ağırlığı merkezi O noktası olan şekildeki gezegenin P noktasında G olarak ölçülüyor. Buna göre S ve T noktalarında aynı cismin ağırlığı için ne söylenebilir? Yüzeyde çekim ivmesi K çarpı D çarpı R veya G çarpı M bölü R kare ile hesaplanır. Yüzeyden içeri doğru geldikçe çekim ivmesi uzaklıkla doğru orantılı olarak azalır. Dolayısıyla S noktasındaki çekim ivmesine G dersek P noktasındaki çekim ivmesi G bölü iki olur. Şimdi T noktasını hesaplayalım. Önce S noktası için yazalım. G çarpı M bölü R kare. Yüzeyden dışarı doğru gittikçe çekim ivmesini bu şekilde hesaplıyoruz. Şuradaki genel ifademiz. Şimdi S noktası için çekim ivmesine G dedik. G çarpı M bölü iki R'nin karesi. Yani dört R kare. Şimdi T için çekim ivmesini hesaplayalım. G çarpı M bölü e, merkezden alacağımız uzaklık üç R. üç R'nin karesi dokuz R kare olur. Bunları oranlarsak G'ler, M'ler, R kareler, G'ler, M'ler ve R kareler sadeleşir. Bu durumda G bölü G T eşittir bir bölü dört çarpı dokuz bölü bir olur. Bu durumda G T çarpı dokuz eşittir dört tane G olur. Bu durumda G T eşittir dört G bölü dokuz olur. Şimdi Bize cismin P noktasındaki ağırlığının G olduğu söylenmiş. G ağırlığı eşittir. Kütle değişmez çarpı çekim ivmesi G bölü iki. Burada G olarak ifade edilmişti. O zaman S noktasındaki M çarpı G olacak. Yani yukarıdaki G'nin iki katı olur. Dolayısıyla S noktasındaki ağırlık iki G olur. Şimdi T noktasını hesaplayalım. M çarpı dört G bölü dokuz. dört bölü dokuzu dışarı alıyorum. Burada M G kalır. Dikkat ediniz arkadaşlar. M G'nin karşılığı burada içler dışlar çarpımı yaptığım zaman iki G'dir. O zaman devam edelim. dört bölü dokuz çarpı iki G. Buradan ağırlık sekiz G bölü dokuz bulunur. Bu durumda T'deki ağırlık da sekiz G bölü dokuz şeklinde ifade edilir. Değerli arkadaşlarım, sorular bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olur. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.